Zamanı durduran saat. Bir zamanlar, küçük bir köyde yaşayan Mert adında çok meraklı bir çocuk vardı. Mert, çevresindeki her şeyi inceler ve sürekli yeni şeyler keşfetmeye bayılırdı. Ancak Mert'in bir hayali vardı. Zamanı durdurabilmek. Her gün o kadar çok yapmak istediği şey oluyordu ki, zaman yetmiyordu. Bir gün, Mert bu hayalini gerçekleştirebilecek bir şey buldu. Bir sabah, Mert eski eşyalarla dolu köyün köşesindeki antikacı dükkanına girdi. Raflarda tozlanmış, birbirinden ilginç eski eşyalar vardı. Tam dükkanı dolaşırken, gözleri bir saate takıldı. Bu saat diğerlerinden çok farklıydı. Üzeri altın kaplamalı, üstünde tuhaf simgeler olan eski bir cep saatiydi. Mert saati eline aldı ve antikacıya sordu. "Bu saat ne kadar?" Antikacı, saati dikkatlice inceledi ve hafifçe gülümseyerek, "Bu sıradan bir saat değil, çocuk. Onunla zamanı durdurabilirsin ama dikkatli olmalısın. Zamanı kontrol etmek büyük bir sorumluluktur," dedi. Mert'in gözleri parladı ve saati satın aldı. Evine döner dönmez saati inceledi. Üstünde hiç bilmediği işaretler vardı ama bir düğme özellikle dikkatini çekti. Mert, büyük bir merakla o düğmeye bastı ve aniden dünya sessizliğe büründü. Kuşlar havada donmuş, yapraklar rüzgarda kıpırdamadan kalmıştı. Zaman durmuştu. Mert, başta bu güce çok şaşırdı ama sonra heyecanla her şeyi keşfetmeye başladı. Zaman durmuşken dilediği gibi gezebiliyor, istediği her şeyi yapabiliyordu. Bir süre sonra, okulda zorlandığı bir ödevi yapmak için zamanı durdurdu. Sonra daha fazla oyun oynayabilmek için saati kullandı. Ancak zaman durduğunda yalnızca o hareket edebiliyor, diğer herkes hareketsiz kalıyordu. Bir gün, Mert saatin bu gücünü biraz daha test etmek istedi. Zamanı durdurup köyün dışına, büyük ormana doğru gitti. Ormanda yürürken, birdenbire zamanın durmasının bazı şeyleri de olumsuz etkilediğini fark etti. Nehirin suyu akmıyor, çiçekler açmıyor, arılar bal toplamıyordu. Mert, doğanın da bu durgunluktan etkilendiğini anladı. O anda Mert, zamanı durdurmanın aslında düşündüğünden çok daha büyük bir sorumluluk olduğunu fark etti. Zamanın doğal akışı içinde her şeyin bir düzeni vardı ve bu düzen bozulduğunda hayat da bozuluyordu. Hemen saati geri çevirdi ve zamanı normale döndürdü. Mert, bu maceradan sonra saati bir daha kullanmamaya karar verdi. Artık zamanı durdurmak yerine, her anın kıymetini bilerek yaşamaya başladı. Her gününü dolu dolu geçiriyor, yapması gerekenleri zamanında yapıyor ve her anı doya doya yaşıyordu. Saat ise odasında, onu her zaman doğru kullanmanın önemini hatırlatmak için bir hatıra olarak kaldı. Ve böylece Mert, zamanı en iyi şekilde kullanmanın sırrını öğrenmiş oldu. Zamanı durdurmak değil, onu en güzel şekilde değerlendirmek en büyük güçtü.